Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz gençler, gördüğünüz gibi bugün gülmeme challenge yapacağız.
Evet. Ama bir şey diyeceğim, şansmaz yok.
Var. Gençler üç tane hakkımız var.
Ya abi saçma sapan şans veriyor, hayır.
üç tane.
Dört tane.
Gençler kaybeden ne yapar? Pırt yapar. Osurur. Osurmaya çalışacak.
Osurunca gülmeme
Ara. Gençler bin beş yüz gülme garanti demiş adam. Yüzde bin beş yüz gülme garanti.
Sehr gut, aber gut schlafen, geht mit Flip. Tam not verdiler çocuğa, ne oldu?
Bir dakika, ben bunu izlemiştim ama hatırlamıyorum. Tam bunu izlememiştim. Hadi gel. Sesi de full açtım.
O zaman dışarı çık değil mi?
Evde cam sıkıyor. Cam sıkıyor.
Evde canım sıkıyor.
Cam sıkıyor. Cam sıkıyor. Ta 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 ta. Gençler şimdi bundan sonra yapan biri gelecek. Ha doğru.
Bence adam kassız deme.
Kaslı kaslı zannediyor kendini.
Ama kassız deme.
Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Pardon. Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana? Yap.
Çikolata, çikolata,
Çikolata. Çikolata çikolata.
Çikolata.
Lata lata çikolata.
çikolata,
Çikolata. Ta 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 çikolata.
çikolata, çikolata,
Ha çikolata çikolata. Çikolata çikolata çikolata.
Çikolata.
Musti gel. Ya gel gel, gülmeme challenge yapıyoruz. Bir dakika gençler, şu mal Mustafa'yı çağırayım. Musti. Lan Musti. Gelsin.
Bir dakika gençler. Başlattım. Başlattım. Hadi. Yerinde otur. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım bugün. Ya bırak bunu izleyeceğiz.
Ya gel.
Gülmeme challenge. Gülmeme challenge yapıyoruz. Bak bak.
Ya bu komik değil ki.
E ne? Hangisi?
Bu.
Bu da komik. Ya... Ha bu bu. İşte bu, bu çok komik. Bu kim lan? Remix adam.
Bugün sizlerle altı Adamlar midyeleri lüp lüp midye indirirken
Umut.
Hani bir tane adam var ya böyle bütün sallıyordu böyle video çek çekmeyince.
Dur dur. Keloğlan gülme bir challenge diyor.
Padişahın rüyasına başka nasıl girebilirsiniz?
Padişahın rüyası mı?
Ne? Tövbe.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Tarla size de yeter, bize de. Korktun değil mi? Korktun. Neden korkacağım arkadaşım?
Ya küfür var ya. Daha demin gördük. Gençler, Mustafa bu oyunu çok seviyor. F NAF bir oynayacağız. Mustafa gel gel, F NAF bir. Evet gençler, Mustafa'yı çağırıp geliyorum.
Mustafa! Ya su içiyorum.
Mustafa gel gel.
Hani F NAF'ı böyle
Evet gençler, şu an Mustafa oyuna başladı.
F NAF oynayan kim biliyor musun? Purple Guys'ın çocuğu.
Purple Guys mı?
Hani bir tane canavar var ya Purple Guys diye.
O kim? Gençler tanıyanlar yoruma. Ya Bilal'le Mustafa çok sallıyor karakter. Neymiş vakti gerek gerek bre.
Mustafa da sallıyor da.
Uh, hello? Hello?
Gelmesin.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Oha, bunu gitmiş cidden.
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Oğlum F N A F iki bu. He, Night iki işte. Hemen o, olaylar çok çabuk yaşanıyor. Gençler.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Ya ona basma, buna bas. Bonnie'ye bak nerede? Belki boyanmaya gitmiştir.
You know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come outside
Ya bir atların.
Ya.
very often. I've heard he becomes a lot more active in
Aa.
Ha burada.
the dark, though, so
Burada burada.
Burada.
Aa, saçımı acıtıyor.
I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Burada. Ha, gençler burada da bir kara...
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door light.
Gençler yoksa Foxy de mi yerinden çıktı? Foxy'yi de gördüm.
Uh, there are blind spots that your camera views, and those blind spots happen to be right outside your door.
Al. Al. Şurada Foxy. İnce belli.
So if, if you can't find
Bu Chica.
Ka.
something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react.
Oğlum Night çok zor değil mi?
Uh, not that you would be in any danger, of course.
E Bonnie?
Uh, also,
Freddy hareket etmiş. Freddy hareket etmiş.
Nerede?
check on the person in Pirate Cove from time to time.
Freddy hareket etmiş. Bak.
The character in there seems unique in that he becomes
Oğlum hani bakayım.
Bak.
more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched.
Gençler Freddy hiç oyunda yani.
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Sadece ışık kapanınca yansıyor.
Uh, talk to you soon.
Gençler şimdi kesin bir yansıyacak. Gençler bakın Mustafa gel. Bakın F N A F'da FNAF, F NAF birde Night ikide ya da Night birde diye bir ses geliyorsa o Bonnie'dir. Ekranı açsanız da açmasanız da o size gelir. Gençler. Ee, gençler bugünlük videomuz bu kadar. Bu video kaç like gelsin? sekiz dakikalık oldu ama.
Aa. beş yüz like gelsin.
beş yüz. beş yüz like gelsin, size bir ay süre veriyorum. Bir.
Ahmet sana beş yüz like
Ve